Sabah bir gidiyorsun Samandıra'ya, gazeteye bir bakıyorsun. Aa, Fenerli oyuncular dansöz oynattı. Fenerli oyuncular şöyle eğlendi. Eyvah, bizi attılar şeye.
Tabii. Baskı oldu.
Tabii yani kazanıp taçlandırman lazım.
Tabii.
Ya Galatasaray'la oynuyorsun abi, rekabet var. yüz yıllık rekabet. Şey, e işte çıktık kazandık döndük.
Şey çok iyi. Ya, su atıyorlar ya, Tümer suyu içiyor falan filan.
Ya Tuncay içiyor, Sümer içiyor.
Teşekkür ediyor.
Sonra e, abi ortalık yangın yeri. Bak en güzel sahnelerden bir tanesi şu. Sular atılıyor işte, ne bileyim böyle e, odun gibi böyle kalaslar atılıyor. E, çıldırdı yani Galatasaray seyircisi haliyle.
Tabii.
Biz orada eğleniyoruz. Bizimkiler Allahu Ekber diye tezahürat yapıyor. Müthiş bir e, ambiyans var. Sahneyi gözünün önüne getireceğim. Ümit abiyle Mondragon orta sahada oturmuş <laughs> sohbet ediyorlar. <laughs>
Ne, ne konuşuyorlar acaba?
Müthiş bir görüntü. Yani o kadar o, o hengamenin içinde onlar oturmuş bir şey konuşuyorlar.
Ya, ya çok iyi.
Ne konuşuyorlar bilmiyorum ama.